Herkese merhabalar. Ev Yeşili Serası'na hoş geldiniz. Ben çok heyecanlıyım. Bu benim serada çektiğim ilk video. Yeni aldığım kalanşoyu Instagram'da paylaşmıştım. Oradan takip edenler hatırlayacaktır. Biz buna Cadılar Bayramı kalanşosu dedik. Çünkü müthiş bir rengi var. Balkabağı renginde. Burada da daha önceden aldığım yavaş yavaş çiçeklerinin zamanı geçmiş bir kalanşo var. Size biraz bu ikisi üzerinden nasıl bakmanız gerektiğini, nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. Kalanşo bakımı çok kolay bir bitki. Önemli olan birkaç tane şey var. Her bitkide olduğu gibi. Bitkinin isteğine göre hava şartlarını, ışık ihtiyacını, toprağını düzenlememiz lazım ki onu mutlu edebilelim. Bitkilerin ana besin kaynağı ışık. Yani doğru ışık almazsa bitkiniz yeterince büyümez. Ne kadar sularsanız sulayın o topraktaki suyu yeterince kullanamaz. Ne kadar gübre verirseniz verin yeterince sağlıklı olmayacak demektir. O yüzden öncelikle aydınlığını, ışığını güzel ayarlamamız lazım. Çok uzun saatler güneş ışığı altında kalmamalı. Direkt güneş ışığı kalanşonun çok sevdiği bir şey değil. Pek çok bitkide olduğu gibi. Kalanşonun öyle çok özel bir toprak isteği yok. Orkide gibi işte ya da biraz daha böyle lifli, su tutan toprak isteyen plea gibi, peperomia gibi özel bir toprak ihtiyacı yok. Genel bitki torfu, steril bitki torfu kullanılabilir. İçerisinde biraz perlit olması iyidir. Güzel sulanmayı sever kalanşo. Ne çok kurusun ister toprağı ne de çok ıslak olsun ister. Geçirgen olması önemli. Saksının altı mutlaka delik olmalı. Delik olsa dahi yine de drenajı arttırmak için dibine böyle bir sıra taş ekleyebilirsiniz. Lav taşı koyabilirsiniz. Toprağı dediğim gibi steril bitki torfuna, belki biraz da Hindistan cevizi torfu, perlit, vermikülit ekleyerek, biraz da çakıl koyarak drenajı arttırmak için bir toprak elde edebilirsiniz. Evde toprak hazırlamak bitkiler için her zaman daha iyi diyelim. Şimdi kalanşoyu biz aldığımız zaman inanılmaz çiçekli oluyor. Burada gördüğünüz gibi. O üstünde bir sürü tomurcuğu var, bir sürü çiçek açmış. Aman diyoruz ne kadar muazzam. Ondan sonra eve geliyoruz, bakıyoruz çiçekler dökülüyor ve bir daha çiçek açmıyor. Şimdi çiçeklenme dönemi bitkiler için şu demek. Dinlendim, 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 enerji topladım ve çoğalmak için çiçek açacağım demek. Yani ne demek? Bitkilerin güzel çiçek açması için, bu çiçeklerin, tomurcukların çiçeğe dönüşmesi için ve çiçeklerinin uzun süre kalabilmesi için önce dinlenmeye ve enerji depolamaya ihtiyacı var. Çünkü çiçek açmak bitkiler için inanılmaz bir enerji harcamak demek. Dolayısıyla bitkileriniz, kaktüslerde de bunu anlatmıştım, düzgün bir uyku periyodu geçirmezse, Bu uyku periyodunda hava sıcaklığı normalde ihtiyaç duyduğundan daha serin olmazsa, uyku periyodundaki ışık miktarı normalde ihtiyaç duyduğundan daha az olmazsa o zaman bitkiniz çiçek açmaz. Sadece büyür, sadece yapraklanır ama çiçek açmaz. Bunun sebebi de çiçek açması gerektiğini aslında anlayamamış olmasıdır. Yani bu ne demek? Uyumalı ki, aa evet bahar geldi ve benim artık çiçek açmam gerekiyor desin. Seralardan ya da marketlerden aldığımız kalanşolar özelinde konuşuyorum. Bunlar çiçek açması için istediğiniz zamanda bir bitkiyi çiçek açtırabilirsiniz yapay ortamda. Sıcaklığını düşürürsünüz, karanlık bir ortama koyarsınız belirli saatlerde ve istediğiniz sürede çiçek açabilir. Çiçekliyken size bitki sunmak için yaptıkları bir yöntem. Bunda yani sıkıntılı bir durum yok ama sonuçta bitkiyi çiçek açmaya zorlamak demek. Siz de bitkinizin çiçek açmasını istiyorsanız mesela kalanşonun ona mutlaka dinleneceği bir zaman sağlamanız lazım. Bunu nasıl yapacaksınız? Şimdi öncelikle çiçekli geldi kalanşo. Şunu mesela alalım. Ben bunu bir 3 ay önce almıştım. 3 ay önce geldi. Üstü aynı bunda olduğu gibi inanılmaz sayıda çiçekle doluydu. Öncelikli olarak çiçeklerin zamanı geçtiğinde nedir? Mesela şurada göreceksiniz. Artık bunun zamanı geçmiş, canlılığını yitirmiş. Canlılığını yitirmiş çiçeği çiçek sapının dibinden minik bir makasla ya da böyle parmağınızın ucuyla kopararak almanız gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman bu çiçek sapının yanında yeniden tomurcuklar oluşmasını ve yeniden çiçeklenmesini teşvik etmiş olacaksınız. Zamanı geçmiş çiçeği bitkinin üzerinde bırakmak demek ölmek üzere olan bir bölümüne bütün enerjiyi onu hayatta tutmak için harcaması anlamına geliyor. O zaman da bütün enerji zaten ölecek olan bu çiçeği ayakta tutmak için, hayatta tutmak için harcanıyor. Dolayısıyla yeni tomurcuklara enerjisi kalmıyor. Bu da aynı şekilde. Bakın buraları kurumuş, artık bu çiçeğin zamanı geçmiş. Bunu nereden koparıyorum? Sadece çiçeğin üst kısmından değil, çiçeğin, çiçek dalının gövdeyle birleştiği yerden. Böyle tırnağınızın ucuyla koparabilirsiniz. Ama benim önerim steril bir makasla böyle pıt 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 budama yapmak. Şimdi ben makasımı yanıma almamışım. O yüzden böyle elle kopardım. Kötü yapraklarını arada temizlemek ki mesela burada gördüğünüz gibi kopmuş, artık sağlıksız bir yaprak var. Bitkilerde de böyle sağlıksız yapraklar dökülebilir, yaşlandıkça dökülebilir.
Kötü çiçekleri de, zamanı geçmiş çiçekleri de mutlaka temizleyip yeniden çiçek açmasına teşvik etmek lazım. Şimdi burada gördüğünüz gibi ucu çıtır çıtır olmuş bir yaprak var. Bunları da böyle ucundan minik minik çıtırlarını koparabilirsiniz. Bu yaprağı tamamen koparmanıza gerek yok. Bu yaprak hala fotosentez yapabilecek sağlıklıkta. Herhangi bir yumuşama yok. Sadece bir sebeple sağa sola değmiştir ya da düzensiz sulanmıştır. Üzerine çok ışık düşmüştür. Çok güneş ışığı gelmiştir. O yüzden böyle kurumuştur. Bunları dert etmeyin. Öyle bitkiler yani estetikli gibi olmak zorunda değiller. Bırakın doğal halinde kalsın. Arada uçları böyle kurur. Bunları böyle parmağınızla alırsınız. İşte birazcık şey yaparsınız. Destek olursunuz onlara diyoruz. Yani yeniden çiçek açması için öncelikle çiçekli gelen bitkinin geçmiş çiçeklerinden kurtulmamız lazım. Bakın, kontrol edin. 2 günde bir, 3 günde bir. Ondan sonra bu çiçeklerden kurtulun. Fotosentez yapmak çok önemli. Şimdi bunun üstünde gördüğünüz gibi bakın parmağımla dokunuyorum ve bayağı bir parmak toz var gibi, üstünde toz var. Bitkinin yaprakları tozla kaplandığı zaman yeterince fotosentez yapamaz. Nemli bir bez alın, bir fırça alın. O fırçayla güzel yaprakları temizleyin ki güzel fotosentez yapabilsin. Bu fısfıslama olayını ben hiçbir bitkime uygulamıyorum. Evet, bitkiler nem istiyor. Bu nemi de evin sağına soluna koyduğum bardaklar ya da işte suda köklendirme. Nasıl? Mesela işte bu begonyayı suda köklendiriyorum. Hatta epey kökü de oluştu. Bunu özellikle nem isteyen bitkilerin yakınına koyuyorum ki buharlaştıkça ortamdaki nemi arttırsın. Peki tamamen çiçekleri döküldü. Ben kalanşomu nasıl çiçek açmaya teşvik edeceğim? Şimdi ne dedik? Önce uyuması lazım dedik. 6 haftalık bir dönemden bahsediyoruz. Öncelikle balkondaysa, güzel aydınlık bir yerdeyse, güzel güneş ışığı alıyorsa, çok rahat direkt güneş ışığı değil ama güzel güneş ışığı. Günde belki bir saat direkt güneş ışığına tolerans gösterebilir. Ama genelde böyle aydınlık fakat çok direkt güneş ışığı olmayan bir yerde. Bütün bu çiçekler döküldü ve yeniden canlanmasını, çiçeklenmesini istiyorum. Kalanşo normal şartlar altında kış sonuyla bahar başında tomurcuklanır ve çiçek açmaya başlar. Eğer iyi bakarsanız herhangi bir hastalık, suyunda, ışığında problem olmazsa da 6 ay kadar üzerinde kalabilir bu çiçekler. Dışarıda evin önündeki balkondaki bitkiyi evin içine aldık. 14 saat karanlık, 10 saat aydınlık yaşaması lazım. Bu demek oluyor ki tüm gün parlak ışık aldığı bir yerde olmayacak. Biraz daha az ışık aldığı bir yere.
alacağız. 6 haftanın sonunda, kış sonunda bahara girerken de güzelce gübre vereceğiz. Bu 6 haftalık dönemde onun uyumasını istiyoruz. Daha serin, daha az ışık ve gübre yok. Ellemeyeceğiz. O kendi kendine uykuya girecek, uykuda olacak. Onu uyandıracak bir şey yapmayacağız. Tomurcuklarını gördüğümüz zaman sulamaya başlayacağız. Güzel bir gübre vereceğiz. Çiçekli bitkiler için bu çiçek coşturanlar da denilebilir. Güzel bir gübresini vereceğiz. Daha aydınlık bir yere çıkaracağız ve yine düzenli olarak sulamaya başlayacağız. İşte o zaman kalanşonuzun çiçek açmaması için hiçbir sebep yok. Mesela yaprakları küçülüyor demişsiniz kalanşo için. Sürekli, sürekli aynı ortamda, sürekli uyanık kalan bitkinin artık onu besleyecek hali kalmıyor. Tomurcuklarını besleyemiyor, yapraklarını besleyemiyor. Uyutun, bir dönem uyumasına izin verin. Bu şekilde çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Kısaca unlu bit konusuna da değinmek istiyorum. Kalanşo unlu bit ve yaprak bitlerine çok teşne bir bitki gerçekten. Sağdan soldan aldığımız ucuz bitkiyi eve gelince mutlaka karantinada tutuyoruz arkadaşlar. Yani bir hafta hemen böyle diğer bitkilerimin dibine yaklaştırmıyorum. Önce bir inceliyorum, bakıyorum var mı bir sıkıntısı, yok mu? Satın alırken mutlaka şunu yapıyorum. Hafifçe kaldırıyorum. Sizi kimse görmeden yaparsanız daha iyi olur. Kimse görse de problem yok. Bunu açıkça söyleyebilirsiniz market görevlilerine. Dersiniz ki köklerini kontrol ediyorum. Köklerini kontrol etmeden bitki satın alınmaz. Nasıl balık alırken, domates alırken, salatalık alırken kontrol ediyoruz. Balık alırken işte solungaçlarına bakıyoruz. Bakalım canlı mı gözleri, solungaçları kırmızı mı diye. Bitkinizi de kontrol etmeden sakın almayın. Hafifçe çıkarın. Köklerini kontrol edin. Kökleri sağlamsa, gayet güzelse, çamurlu değilse o bitkiyi satın alabilirsiniz. Aldım evime getirdim. Unlu bit var mıdır, o var mıdır, bu var mıdır diye kontrol edeceğim. Bir hafta biraz herkesten bir uzakta tutuyorum. Bunun üzerinde kullandığım aletleri yıkamadan, steril etmeden diğer bitkilerimde kullanmıyorum ki onlara bulaştırmayayım. Unlu bit oldu. Şimdi bitkiyi sık sık kontrol ederseniz istila etmeden yakalayabilirsiniz. İstila etmeden yakaladığınızda uygulayabileceğiniz birkaç tane şey var. Birincisi oksijenli su. Bunu ben çok sık tercih ediyorum ve hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bitkilerime de hiçbir zarar gelmedi. Pamuklu çubuğu oksijenli suya batırabilirsiniz. Ya da 5 ölçü suya 1 ölçü oksijenli su karıştırırsınız ve bir şekilde yapraklarını böyle silersiniz onunla. Toprağında varsa çok az belki işte spreyleme yapabilirsiniz ama en etkili yöntem pamuklu çubuğu böyle batırıp Onların üstünü temizlemek. Bunu her gün kontrol ediyoruz. Ertesi gün yine mi var? Ertesi gün yine pıt pıt yapıyoruz üstüne. Bir daha mı var? Pıt pıt yapıyoruz. Onlar tamamen yok olana kadar bu bir yöntem. İkinci yöntem nem ağacı yağı dedikleri bir doğal yağ var. Tesbih ağacı yağı deniyor sanırım Türkçe'de ona. Öyle de bir ismi var yani. Nem ağacı yağı inanılmaz bir bu tür konuda kullanılabilecek bir yağ. Çok doğal, bitkilere hiçbir zararı yok, size de hiçbir zararı yok. Rahat rahat nem ağacı yağını spreyleyebilirsiniz. İşte toprağı da belki spreyleyebilirsiniz biraz ama yine de çok abartmayın. Yaprakları yine böyle silmek için kullanabilirsiniz. Bir ziraat mühendisi bana bu yöntemi de önermişti. Sirke ve Arap sabunu, yani zirai ilaç kullanmadan aslında evdeki malzemelerle de birazcık çözüm bulabiliyoruz. Ne yapıyoruz? Arap sabunu yine böyle 5-6 ölçek suya bir iki kaşık Arap sabunu, çok az olacak şekilde yine. İşte aynı ölçüde sirke fısfıslanabilir ama işte fısfıs diyorum ben çok sevmiyorum. Silmek daha iyidir. Fısfısın çünkü nereye geldiğini bilmiyorsunuz. Gereksiz de bitkiyi hiçbir şeye maruz bırakmak istemeyiz. Bu karışımı da kullanabilirsiniz. Bu tür zararlar olduğu zaman tabii ki çiçek açmaması çok normal. Çünkü zaten hastalıkla savaşıyor. Yani o kadar yorgun ki o un biti, yaprak biti, afitler onların enerjisini emmesinden çiçeklerinin tomurcuklarının dökülmesi çok normal. Bir sebep daha var tomurcuklarını dökmesinin, yine kök çürümesi. Zaman zaman mutlaka bitkinizi hafifçe kaldırıp köklerini kontrol edin. Kök kontrolü yapmadan bitki bakmamak lazım. Sık sık değil tabii buna, her gün yapmayacağız. Ama zaman zaman açıp bir sıkıntı var mı yok mu, suyu iyi drene oluyor mu, toprağı çamurlu mu, kökleri sağlıklı mı diye kontrol etmek lazım. O kökün sağlıklı olup olmadığını gördüğünüzde zaten fark edeceksiniz. Muhtemelen anlarsınız. Dolayısıyla ne dedik? Kalanşoların çiçek açması için kışın uyutmak lazım arkadaşlar. Birazcık serin havalarda uyumalarına, enerji toplamalarına izin verin. Şimdi geldi Ekim ayı. Artık bitkileri yavaş yavaş uyku moduna alabiliriz. O yüzden özellikle kalorifer yapmaya başladığımız zaman da hepimizin illaki bir serin odası, soğuk odası vardır. Ufak bir yer vardır. Oraya almak, kapalı balkona almak çok akıllıca olacaktır. Yeniden çiçeklenebilmeleri için. Biraz uzun bir video oldu biliyorum ama önemli bir konuydu. Bunu sadece kalanşo için düşünmeyin. Bu uyku olayı diğer bitkiler için de çok önemli. Bitkilerinizin dinlenmesine ve enerji toplamasına izin verin demek istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.